Paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek, bir bardak su, bir sıcak çorba, bir tatlı gülüş. Bu Ramazan Bursa'nın dayanışması her zamankinden daha fazla. Çünkü herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan.
Line T V ekranlarından merhabalar. Ramazan'ın altıncı günde Keyfi Sohbet'te değerli hocam Necdet Kuran'la birlikteyiz. Evet, Ramazan'ın beşinci gününe kadar bizler keyif aldık. Geri dönüşler çok güzel. Ee, özellikle yayını açarken Necdet hocama e, teşekkürü Line T V ailesi olarak borç biliyoruz. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyisiniz. Ramazan nasıl geçiyor?
Teşekkür ederim. Ramazan çok iyi geçiyor. Allah razı olsun. İnşallah dinleyenler de mutlu olurlar.
Evet, geri dönüşler maşallah çok güzel. Sevgili hocam süremiz dar, artık e, üstüne basa basa söylüyorum.
Allah razı olsun. <laughs> Evet, evet.
Şeyde kalmıştık, Peygamber Efendimizin ticaret hayatından başlayalım müsaadenizle.
Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz biliyorsunuz e, amcasıyla beraber ticarete atıldıktan sonra artık Resulullah Efendimizin ayrı bir sorumluluğu da başladı. Tabii sorumluluk deyince artık e, kervana sahip çıkacak, mallara sahip çıkacak, hangi mallar alınacak, bunların da aynı bugünkü esnaflarımızın yaptığı liste gibi Resulullah Efendimiz de amcasıyla beraber böyle listeler yapıyordu. İşte Mekkeliler ticaretle uğraşarak hayatlarını e, idame ettirmeye çalışıyorlardı. Ticaret kervanlarıyla civar memleketlerden getirdikleri malları Mekke'de düzenlenen hac panayırlarında satarlar. Mekke'de üretilen malları da civar memleketlere bu şekilde götürürlerdi. Bir zamanlar amcasının yanında e, ticaretle uğraşan Peygamber Efendimiz gençliğinde amcalarıyla birlikte e, bazı kervanlara katılıyor. Suriye ve Yemen'e seyahat ediyor. Daha sonraki yıllarda da biliyorsunuz Hazreti Hatice adında bir bayanın Yemen'in Cüreyş pazarına iki kervanını götürüyor. Hazreti Hatice ile ilk e, ticaret hayatı bu şekilde Resulullah Efendimizin başlamış oluyor.
Peki sevgili hocam, e, hemen kısa araya gireyim, ekran başındaki izleyicim sabırsızlanmasın.
Evet.
Peygamber Efendimiz ve amcasının maddi durumları nasıl bir sermaye olan?
Tabii Peygamber Efendimizin e, amcasının maddi durumları biraz e, kısıtlı olduğu için e, Bazı kervanlara bekçilik yaparak, kervanlara e, liderlik yaparak, önderlik yaparak, kervanları alarak o kervanlarla ticaret yapıp oradan elde ettikleri e, gelirlerle hayatlarını geçiriyorlardı. İşte yine böyle bir günde Peygamber Efendimiz e, amcalarıyla birlikte ticaret yaparken e, Hazreti Hatice adına Yemen'in Cüreş pazarına iki kere ticaret seferi yapmıştır. Hazreti Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice'nin e, kervanından çok güzel gelirler elde etmiş. E, Allah Resulü diyor ki ben Hatice'den daha güzel bir patron, daha hayırlı bir işveren görmedim diyor. Yani başka güzel bir ortakta görmedim diyerek onu methediyor. Yaptığı işin karşılığını fazlasıyla da Hazreti Hatice tarafından kendisine ödendiğini söylüyor.
Evet. Peki e, Peygamberimizin mübareğin e, ticari, ahlaki tabii çok güzeldir ama bir kez daha sizin ağzınızdan dinleyelim.
İnşallah Peygamber Efendimiz e, amcası Ebu Talip kendisine bir gün geliyor. Diyor ki ey kardeşimin oğlu Muhammed, ben fakir bir adamım. Kıtlık ve kuraklık, bizde de sermaye yok. Bu ticareti nasıl yapacağız? Biz bu işi bırakalım mı, devam edelim mi diye istişare ediyor amcasıyla. İşte amcası o anda diyor ki ya Muhammed, bir haber aldım. Seninle bir istişare edelim, bunu değerlendirelim. Bir ticaret kervanı Şam'a gitmeye hazırlanıyormuş. Hatice binti Üveylid de bu kervana birlikte mallarını götürecek bir kimse arıyormuş diyor. Acaba diyor bunu gidip diyor Hazreti Hatice'ye söylesek bize iş verir mi? Kervanını bize teslim eder mi? Muhammed diyor ki o zaman Efendimiz, peki amca diyor sen nasıl bilirsen öyle yap. Ve Peygamber Efendimizin amcası doğruca Hatice'ye giderek kendisinin kervanlarına talip olduğunu, Muhammed'le beraber bu kervanı alıp ticarete devam edeceklerini uygun görürse bunu bize verir misin, bu göreviyle bizi şereflendirir misin diye amcası Hazreti Hatice'ye bu sözleşmeyi, bu konuşmayı kendi aralarında teyit ediyorlar. Tabii Peygamber Efendimiz bu sözü Hazreti Hatice aldıktan sonra Muhammed diyor, iyi bir insan, iyi bir ticaretçi, geçen bizi çok memnun etti. Eğer bunu istiyorsa tabii ki diyor ben onunla çalışmak isterim diyor. Ve Peygamber Efendimizin e, ticaret hayatı Hatice'nin kervanıyla daha da e, kuvvetlenerek daha da ileriye doğru gitmek üzere işte o kervanla beraber daha sonra ileride hayatlarını birleşinceye kadar ki durumlarında Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice validemizin ki,
Peki günümüze gelen bir bilgi var mı? Yani Peygamber Efendimiz'le Hazreti Hatice annemizin ticaret hayatı ne kadar sürmüş, ne kadar zaman sonra evlenmişler?
tabi Peygamber Efendimiz yirmi beş yaşında, Hatice annemiz de kırk yaşında dul bir bayan. Peygamber Efendimiz bu arada on iki yaşından sonra başladıktan sonra yavaş yavaş Hazreti Hatice'nin kervanıyla çalıştığı için Hazreti Hatice kendisini çok iyi tanıyordu. İyi bir tüccar olduğunu biliyordu. Tabii e, mallarını da ona teslim etmekte sakınca görmüyordu ve başkasını ödeyeceği meblağın fazla fazlasıyla Peygamber Efendimiz'e ne yapmıştır? E, karşılığını vermiştir. Peygamber Efendimiz de amcasıyla beraber bu ticarette ihya olmuşlardır. Çünkü e, ilk teklifte Peygamber Efendimizin Hatice annemizin dediği gibi amcasına diyor ki madem ki böyle bir niyetiniz vardı, niye bunu daha önce gelip bana açmadınız? Ebu Talib de diyor ki e, zamanı şimdiymiş diyor. Ve öylelikle e, Peygamber Efendimiz Hatice validemizin kervanını alarak ticaretlerine devam ediyorlar. Zira Hatice Efendimizin, e, Hazreti Hatice Efendimizin son derece güvenilir bir tüccar olduğunu az önce de ifade ettik. Güvenilir bir kimse olduğunu dile getiriyor. Netice itibariyle de malının zararı görmeyeceğini. Tabii Hatice annemiz zengin, varlıklı bir bayan. Kervanları araştırıyor. Diyor ki Muhammed'in yolculuğu nasıl? Muhammed'in ticareti nasıl? Yanındakiler diyorlar ki biz onun gibi doğru dürüst tüccarlık yapan, doğru dürüst alışveriş yapan hiç kimseyi görmedik diyorlar. Ve Hazreti Hatice de bundan e, emin olduğu için, zaten çok iyi tanıdığı için kuvvet buluyor ve Peygamber Efendimiz'den başka kimseyle de ticaret kervanı göndermiyor.
Evet. Hocam, e, Peygamber Efendimizin mübareğin çocukluğundan başladı dünyaya gelmeden önce şu anda geldiğimiz nokta Hazreti e, Hatice annemizle tanışması ve ticaret hayatı devam eden noktaya geldi. E, peki evlenmelerini bu bölümde anlatacağınız mı, anlatmayacağınız mı? Seyirci merak ediyor. Sohbet
Evleneceği artık tanışıldı. Kız isteme olayı olacak. İlk teklif Hazreti Hatice annemizden olacak. Bunları inşallah yarınki sohbetimizde sizlerle paylaşmaya çalışacağız.
Evet. Hocam, e, son olarak toparlayacak olursak ekran başındaki izleyicilere neler aktarmak isteriz?
Seyircilerimiz bu programı kaçırmasınlar diyorum. Çünkü böyle bir program gerçekten e, biraz zor bulunuyor. Zor şartlar altında yapılan, natural, yani olduğu gibi anında görüşülü, konuşulabilen, anında cevap verebilen bir program olduğu için e, bazen zorluklarla karşılaşıyoruz ama seyircilerimiz rahat olsunlar. İlerleyen günlerde daha da rahat rahat onlarla bilgileri paylaşacağız.
Peki e, sürprizler bekliyor mu sohbetlerimizde seyircilerimizi?
Tabii sürprizler olacak. Sürprizler olacak. Onlar da şu anda bizde kalsın.
Evet hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık, yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Evet, Line T V ekranlarında keyifli sohbetteydik. Ramazan'ın altıncı gününde Necdet Kuran hocamla birlikte Peygamber Efendimizin dünyaya teşriflerinden önce cahiliye dönemi, Peygamber Efendimizin dünyaya teşrifi, çocukluğu, gençliği, ticaret hayatı, Hazreti Hatice annemizle tanışması, Peygamber Efendimizin bu süreç içindeki dürüstlüğü, Muhammed el-Emin lakaplarını, süremizin el verdiğince başlıklar halinde saydığım konuları sevgili hocam ekran başındaki izleyicilere aktarmaya gayret etti. Şu ana kadar bizler keyif aldık. Umarım ekran başındaki izleyicilerimiz de keyif alabilir. Evet, Necdet hocamın da ifade ettiği gibi yarından sonra kademe kademe gidiyoruz. Hem ekran başındaki izleyicilerimiz hafızalarını tazelesinler hem de bilmedikleri konuları eşsiz sunumu ve deneyimi tecrübesiyle Necdet Kuran sizlere aktarmaya devam edecek. Evet, e, bundan sonra Allah'ın izniyle her gün keyifli sohbette tekrar karşınızda olacağız diyoruz. Sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.
Paylaşacak çok şey var. Bir dilim ekmek, bir bardak su, bir sıcak çorba, bir tatlı gülüş. Bu Ramazan Bursa'nın dayanışması her zamankinden daha fazla. Çünkü herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan.